Kasanın standart ölçüleri 200, 450, 330'dur. C51 panelin özellikleri geriye dönük 242 işlemi hafızasına kayıt eder. Hırsızlık açısından müşteri şifresi, master şifresi, MIFARE kart veya anahtar ile açıldığı bilgisini öğrenebilirsiniz. Bu kayıtları görmek ve bilgisayarı kayıt etmek için ayrıca kart reader almanız gerekir. Kasanın pili bitmesi durumunda panelin sağ tarafındaki USB girişine 6 volt güç verilerek kasayı dışarıdan güç verilebilir. Tuş takımı aydınlatmalıdır. Misafirleriniz karanlık bir ortamda rahatça şifreye girmesi için kolaylık sağlar. Kasamızda standart olarak iç aydınlatma ve halı flex bulunur. Kolay montaj yapmanız için pil ve montaj vidaları ile sevk edilir. Kasanız istediğiniz RAL renk ve ölçüde üretim yapılabilir. Bunun fiyat farkı için lütfen temsilcinizle görüşünüz.